Bakalım buna yetişebilecek misin Yavuz Karasu?
Söyle.
Rahatsız etmiyorum ya.
Ne oldu?
Bir şey takıldı aklıma. Sami senin arkanda başka güçlerin olduğundan şüpheleniyor. Seni denemek için bir hamle yapabilir.
Ne hamlesi lan? Ne diyorsun İrfan, açık konuş.
Ya bir tamirhane falan dedi adamlarına. Adamları da araçlara doluşup çıktılar. Vallahi ben bir şey anlamadım.
Ne diyorsun lan? Ne zaman çıktılar, şimdi mi söylüyorsun?
Ben de şimdi duydum. Az önce çıktılar. İlk iş hemen seni aradım. Koş Yavuz Efendi koş.
Kopuk aç şu telefonu. Kopuk aç, kopuk. Kopuk aç, aç, aç.
Usta bunun karteri delinmiş.
Hı.
Ondan yağ damlatıyor. Şimdi ben buna bir kaynak yaparım, hallederim.
Hallet bakalım. Aferin, çabuk kaptın işi ha.
Usta bana imkan tanısa bende daha ne cevherler var.
Hadi hadi, gevezelik etme.
Aç kopuk aç! Kopuk aç şu telefonu aç! Turan Usta sen aç, Turan Usta aç! Usta aç, usta.
Efendim Yavuz.
Usta dikkat edin, Sami'nin adamları tamirhaneye doğru geliyor.
Yavuz sen ne diyorsun?
Saldıracaklar usta.
Usta! Saldıracaklar! Usta cevap ver usta! Usta! Usta!
Bir merminin namludan çıkış hızı 400 metre bölü saniye ile 900 metre bölü saniye arasında değişebilir. Yani bir mermiyi durdurmak istiyorsanız ya da o mermi sevdiklerinize değsin istemiyorsanız namlunun ucunda olmanız gerekir. Mesafeler bizim için önemlidir. Yan yana olmak, birlikte olmak işte bu yüzden önemlidir. Mermi namlunun ucundan çıktığında sizin yetişebileceğiniz bir zamanın ötesine geçiyor hayat. Yetişemediğiniz için de büyüyen öfke o hayatı yiyip bitiriyor.
Lan! Lan! Kimsiniz lan? Lan öldürürüm hepinizi! Lan!
Alo Sami abi.
Dinliyorum.
İş tamam. Mekanı delik deşik ettik. Yavuz'un adamı da aldık.
Genç olanını mı?
Aynen abi, dediğin gibi.
Güzel. Aferin lan size. Yavuz Efendi. Bakalım şimdi ne yapacaksın?
Peşimizde hala. Bas gaza bas. İleriden sağa sap.
Çek çek! Çek!
Kusura bakma, tamam kardeşim.
Allah kahretsin. Efendim?
Ha Yavuzcuğum, Sami ben. Ya duydum ki bir arkadaşın kaybolmuş. Kara haber tez ulaşır derler. Ben de bir arayayım, geçmiş olsun diyeyim dedim.
Eğer kopuğun kılına zarar gelirse hepinizi gebertirim. Anladın mı beni? Oyun oynamayı burada bırakıyoruz. Birbirimizi tartmayı burada bırakıyoruz. Eğer o adamın burnu bile kanarsa bu sefer hepinizin canını almaya gelirim.
Yavuzcuğum niye sinirleniyorsun ya? Sinirlenme. Ekip arkadaşım bize emanet.
O adam benim can yoldaşım. Son kez söylüyorum Sami. O adamın tırnağı bile kanarsa hepinizi tek tek gebertirim. Duydun mu beni? Anladın mı?
Tamam, senin sinirlerin çok bozuk. Sinirlerin yatışsın, ben seni tekrar ararım. Ve dediklerimi yaparsan arkadaşının kılına zarar gelmez. Hadi gene şanslısın. Delik deşik etmemişler seni.
Lan siz salak mısınız? Madem intihar etmek istiyorsunuz, niye böyle zor yollar deniyorsunuz?
Oğlum, bunun kafasına sert bir şeyle mi vurdunuz, ne yaptınız?
Yok abi, bir şey yapmadık.
E niye o zaman böyle konuşuyor?
Yavuz komutanım gelip o tipsiz kafanı oraya yaptığında anlarsın neden böyle konuştuğumu.
Adın ne senin?
Kopuk!
Tin kopuğun teki olduğun için mi?
Birkaç tahta eksik ondan.
Kopuk, bu Yavuz kime çalışıyor? Sen biliyor gibisin. Anlat da salıverelim seni.
Yavuz komutanım. Yavuz komutanım vatanına çalışır. Milletine çalışır. Bayrağına çalışır. Bir de dostuna kardeşine çalışır.
Yok yok, onu sormadım. Yani hangi kuruma, kime?
Anlat yoksa sıkarım kafana.
Sık lan! Sık da görelim ne kadar adamsın.
Bana bak. Senin dilin çok uzamış.
Sana yemin ediyorum ben buradan çıkamasam da Yavuz komutanım gelecek. O sattığınız pisliklerin hepsini size yedirecek. Sana yemin ediyorum.
Sakın, sakın öldürme. Canlı kalsın.
Sami abi. Bu biraz bende kalsın. Takılırım ben bununla.
Takıl. Ama sakın öldürme. Yavuz'un has adamıysa işimize yarayabilir.
Adamların karşısına çıktım. 24 saatiniz var dedim. Akıllanacakları yere iyice azıttılar. Bunların canını almak farz oldu.
Alalım alalım da bu herifler gidecek, başkaları gelecek.
Onların da canını alırız. Akıllanana kadar hepsininkini alırız.
Bu ülkede kendini yabancılara peşkeş çekmek için o kadar çok gönüllü var ki mücadele bitmez.
Önce şu kopuğu bir bulalım da.
İrfan hala elimizde değil mi?
Elimizde ama o adama ne kadar güvenilir bilmiyorum.
Karabatağın yerini söyledi nihayetinde.
İş işten geçmişti ama.
Bizimkilere haber verdim, onlar da arayacak. Bütün imkanlarıyla. Derya Hanım da arıyor. Herkes kopuğu arıyor. Merak etme.
Ha, arıyor işte.
Neredesin İrfan?
Nasıl Yavuz? Bir zayiat yok değil mi?
Lan dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
E ne dalgası? Saldıracaklar demiştim ya sana.
Bana bak İrfan. İlmeği boynuna geçirdim. Sandalyenin üstündesin. En ufak bir yanlışında sandalyeye atarım tekmeyi. Buradan birini aldılar, adı Kopuk. Onun yerini bulup bana söyleyeceksin.
Yavuz sen de beni iyice muhbir yaptın. Bizim de bir haysiyetimiz, şerefimiz var ya.
Başlatma lan haysiyetine! Kopuğun yerini bulup bana söyleyeceksin!
Tamam. Tamam sakin ol. Bir araştırıp haber veririm sana. Buna da paçayı kaptırdık ya. Sami abinin oraya çek.
Tamam abi.
Ne oldu, buldun mu bir şey?
Buldum Yavuz seninkini. Haramidere'de bir yere kaldırmışlar. Halil'in orada bir depoymuş. 38 numara. İçeride silahlı adamlar var. Dikkatli ol.
Verdim adresi.
Verdi. Ama bu adamın her şeyi böyle çabuk bulması bir garip.
Sami ile birlikte tuzak kurmuş olabilirler.
Zaten öyle. Bence İrfan çoktan öttü Sami'ye.
Ne yapacağız peki? Ya ötmediyse, ya biz şüpheci davranıyorsak?
O da bir ihtimal. Tuzak olup olmadığını anlamanın tek bir yolu var. Tuzağa düşmek. Eğer kopuğu almanın tek yolu orada olmaksa orada olacağız.
Ben de geliyorum. Ben burada kalacağım. İletişimde olalım.
Etrafta kimseler görünmüyor. Tamam usta, sen burada kal. Ters bir durum olursa girersin.
Anlaşıldı.
Salim Esman.
Buyurun.
Salim Bey. Görüşmemizin gizli kalması gerekiyor. Müsait bir durumda mısınız?
Evet.
Ben sizi çok önemli bir krizin eşiğinde olduğumuz için Türk istihbaratı adına arıyorum. Evinize çok yakın bir yabancı üs bölgesinde bir askerimiz tutuluyor.
Bana ne bundan?
Salim Bey, neler yaşadığınızı, ailenizin durumunu biliyoruz. Sizden bize yardımcı olmanızı rica ediyoruz.
Peki size nasıl yardımcı olacağım ki?
Üs bölgesinde temizlik görevlisi olarak giriş çıkış yaptığınızı biliyoruz.
Eskiden de o. Kapatıyorum.
Salim Bey.
Lütfen rahatsız etmeyin bir daha beni.
Salim Bey durun. Lütfen. Bakın. Eğer bize yardımcı olmazsanız bir Türk askeri şehit olabilir. Bizim askerimizi oradan çıkarmamız lazım. Bize yardımcı olmanızı istiyoruz.
Size anlatamıyorum galiba. Yardım edemem dedim.
Bakın köyünüzde kaç kişi yaşadığınızı, ne şartlarda yaşadığınızı, ne şartlarda çalıştığınızı biliyoruz. Eğer bize yardım etmeyi kabul ederseniz sizi Türkiye'ye getirebiliriz. Düzgün bir iş bulmanızı sağlayabiliriz.
Bunu nasıl yapacaksınız?
Siz kabul ederseniz ben her şeyi ayarlayacağım.
Sizin beni denemek istemediğinizi nereden bileceğim?
Eğer kabul ederseniz istihbarat elemanımız sizinle yüz yüze görüşecek.
Peki benden ne isteyeceksiniz?
Sadece üs bölgesine girip herhangi bir bilgisayardan bir maili açmanızı rica edeceğiz.
Peki. Tamam.
Tamam. Ben istihbarat elemanımızla görüşme için yer ve zaman bilgisi atacağım size.
Tamam.
Hemen bölgedeki tüm istihbarat birimlerine haber verelim. Çok acil bir görüşme yapılması gerekiyor. Çok acil.
Yavuz.
Burada bir çanta dolusu uyuşturucu var.
Ne?
Kimsin lan sen?
Yavuz.
İyiyim, iyiyim.
Yavuz, kapılar kapandı. İçeride bomba falan olmasın?
Umarım yoktur usta.
Tamam. Özel tim girsin. Ben olay yerine doğru gidiyorum.
Bekle, geliyorum. Özel tim.
Allah kahretsin. İçeride iki ceset, bir çanta dolusu uyuşturucu var.
Yavuz, içeriden çıkman lazım. Ne yapıp edip içeriden çıkman lazım. Bunu açıklayamayız.
Tamam da nasıl?
Bilmiyorum. Ama bir çaresini bul.
Hazır olun. İçeri giriyoruz.
Yavuz, içeri giriyorlar.
Hadi. Gir, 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 gir.
Yavuz. Yavuz girdiler.
Hadi arkadaş, hadi. İçerileri iyice kontrol edin. Hadi. Arka taraf temiz. Bu tarafa geç. Yerdekileri kontrol edin. Yaşıyorlar mı bakın. Emredersiniz.
Burası temiz. Hadi hızlı hızlı. Burası temiz. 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 Burası da temiz. Her yere iyice bakın.
Yavuz neredesin? Yavuz!
Dikkatli olun. Kontrol edin. Yaşıyor mu bakın. Aç şunu. Nabız yok. Etrafta başka ceset var mı? Kontrol edin iyice.
Yavuz beni duyuyor musun? Beni duyuyorsan telsizi mandalla. Derya da geldi. Sık dişini biraz.
Savcı hanım olay yerine geldi.
Yakın mesafe gibi durmuyor. Yarım saatten fazla olmamıştır. Kaçan kimseyi görmediniz mi?
Hayır Sayın Savcım. Bir de uyuşturucular var, başka bir şey yok. Kimse yok. Kaçırılan şahıs da burada değil.
Olay yeri incelemeyi çağırdınız mı?
Haber verdik, aradık. Yoldalar, geliyorlar. 15 dakikaya burada olurlar.
Olay yeri incelemeyi bekleyelim.
Usta olay yeri inceleme birazdan buraya gelip didik didik arayacak her yeri. Ben çıkıyorum.
İçeride kimse var mı?
Şimdilik boşaldı ama çok az vaktim var.
Hemen çık dışarı. Kapıları kullanma. Seni hal tarafında bekliyor olacağım.
Anlaştık.
Ölen adamların kimliklerini belirlediniz mi?
Hayır, hiç kimseye dokunmadık. Olay yeri incelemenin gelmesini bekliyoruz.
Ben hallederim.
Kim var orada? Yapma.